Herkese merhabalar, Hakmar Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini inceleyelim. Sizlerden ricamız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Çaykur markasına ait 1 kilogram tiryaki çayın fiyatı 53 TL. 2 kilogram ağırlığındaki Sinangil markasına ait buğday ununun fiyatı 25 lira. İçim markasına ait 1 litre yağlı sütün fiyatı 17 lira. Türk Şeker markasına ait 400 gram ağırlığındaki yayla balının fiyatı 25 lira. Rençber marka 1 kilogram ağırlığındaki baldo pirinçin fiyatı 22 lira. 1 kilogram ağırlığındaki aşurelik buğdayın fiyatı ise 11 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Osmancık pirincinin fiyatı 20 lira. 500 gram ağırlığındaki Ankara markasına ait arpa şehriyenin paketi 9 lira. 640 gram ağırlığındaki Seyidoğlu marka meyve özü çeşidinin fiyatları 24 lira. 200 gram kahve kreması 22 lira. 1,5 kilogram ağırlığındaki 1 litre tuzun paketi 15 lira. Seyidoğlu markasına ait 740 gram ağırlığındaki ikili tahin pekmez setinin fiyatı 40 lira. 400 gram ağırlığındaki Kahve Dünyası markasına ait toz salepin fiyatı 28 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Lipton siyah çayın fiyatı 54,50. 100 gram ağırlığındaki İstanbul Türk kahvesinin paket fiyatı ise 13,50. 5 kilogram ağırlığındaki Akşeker markasına ait kristal toz şekerin fiyatı 115 lira. 300 gram kuru kayısının paketi 45 lira. 500 gram ağırlığındaki Sultaniye çekirdeksiz kuru üzümün fiyatı 15 lira. 2 kilogram ağırlığındaki Çorum ununun paketi 22 lira. Çaykur markasına ait 500 gram Filiz siyah çayın paket fiyatı 41 lira. 1 litre ağırlığındaki zeytinyağı fiyatı 65 lira. Mutlaka videoyu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 10 adet sütlü köpüklü toz kahvenin fiyatı 17,50. Rençmer markasına ait 500 gram ağırlığındaki buğday nişastasının fiyatı 14 lira. 250 gram acı pul biberin fiyatı 14,50. Filiz markasına ait 500 gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin fiyatları 8,50. Rençmer markasına ait 1 kilogram iri boydaki pilavlık bulgurun fiyatı 13 lira. Rençmer markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki barbunyanın fiyatı ise 30 lira. 310 gram ağırlığındaki çikolatalı mısır gevreğinin paketi 18,50. Rençmer markasına ait 1 kilogram beyaz nohutun paket fiyatı 34 lira. Yurda markasına ait 1 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı ise 23 lira. Haktat markasına ait 500 gram ağırlığındaki fırınlanmış eriştenin paketi 10 lira. 500 gram ağırlığındaki Yayla markasına ait patlayan mısırın paketi 7 lira. 500 gram ağırlığındaki Öykü markasına ait makarna çeşitlerinin fiyatları 6 lira. Haktat markasına ait 500 gram fırınlanmış mantının paket fiyatı 9 lira. Çerezin marka 400 gram kabuklu yer fıstığının paket fiyatı 20 lira.
3 kilogram ağırlığındaki Billur markasına ait salamura iri boy tuzun fiyatı 16 lira. Evliya marka 500 gram bayram şekerinin fiyatı 23 lira. Edalı marka baharat susamın fiyatı 5,50. 30 gram kuru kekik 4 lira. 400 gram el yapımı sade gofret 16 lira. Seydoğlu markasına ait 500 gram sade ve kakaolu helva çeşitlerinin fiyatları 30 lira. 100 gram limon tuzu 10 lira. 200 milim çilek aromalı süt 3,25. Doğadan bitki çayı çeşitlerinin fiyatları 13,50. 3 adet hamur mayasının fiyatı 6 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Herdem Filiz çayın paket fiyatı 45 lira. Kuru kadayıf çeşitlerinin fiyatları 15 lira. 150 gram mısır çerezi 8,25. 500 gram kuru üzüm 16 lira. 350 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 30 lira. 150 gram vanilyalı pasta kremasının fiyatı 9,75. Ülker markasına ait 350 gram fındıklı Ece çikolatanın fiyatı 47,50. 150 gram kavrulmuş siyah ay çekirdeğinin fiyatı 5 lira. 200 gram sebzeli çeşni 1 lira. 80 gram öğütülmüş sumak 13,50. Baharat harç çeşitleri 7 lira. 200 gram cips fıstık 12 lira. Şitoğlu markasına ait 800 gram ağırlığındaki pekmez çeşitlerinin fiyatları 26 lira. 400 gram kokteyl kuru yemiş 25 lira. 300 gram ağırlığındaki toz içecek çeşitlerinin fiyatları 18 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.